de öyle başladım efendim Nevzat hocamız e, biz mühendis değiliz, gerçi oğlum mühendis de, e, doktor da birisi de ama ben e, gene çocuklarımı hem de hoca yetiştirdim, gene Arapça okuttum, fıkı okuttum, hem mühendislik hem şey mesela Mahmut oğlum Amerika'da kaldığı sürece. E, camide kuduri tefsirini takrir etti. O derece okuttum onları. Yani ama mühendislikte de ileri e, seviyeye ulaştım. Amerikalı e, adam önüme açık çek koydu. Sakın dedi bunu götürme dedi. İstediğin parayı yaz dedi. Vereceğim sana dedi. Hayır dedim. Ve de oğluma dedim ki suçu bana at oğlum dedim. Çünkü Amerika işine gelmediği zaman adamları yok ediyor. Öldürüyor. Bunu da biliyorsun. Ee, öldürebilir ee, O derece mamuda sahip çıkıyorlardı Ben yaşayacağım kadar yaşadım dedim Öldürürsem ben öleyim Evet o e, Beni söylemiş adam benim üzerimde çok durdu Hatta o zaman kabul etmedim Sonra Türkiye'de geldi Beni ikra etmeye hayır dedim Ne için? Evet ülkemizde e, Çok değerli insanlar yetişiyor Gerçekten ben ırkçı değilim ama e, biz, biz zeki milletiz çok çalışkan bir milletiz. Liderimiz güzel olursa, bize engel olunmazsa çok muazzam işler yapabiliyoruz. Başımızdakine çok bağlıyız. Başımızdaki ise Fatih oluyoruz, çal açıyoruz, kanun oluyoruz, emrediyoruz. Ama başımızdaki şaşkın olursa da ters dönüyoruz, yok oluyoruz. Gerçek anlamda bir jet motorudur bu. Türkiye'nin ilk gerçek anlamdaki bir jet motorunu ürettik. Bu Türkiye tarihinde bir dönüm noktası. Bu motorumuzla beraber inşallah Türkiye olarak biz havacılık sektöründe artık Romanya, Polonya, Bulgaristan sınıfından İngiltere, Fransa, Almanya sınıfına çıkmış oluyoruz. Havacılık teknolojisinde şampiyonlar ligine çıkıyoruz yani inşallah. Bu da Türkiye için gerçekten bir dönüm noktası. Bu teknoloji olarak konuşuyorum. Bu teknolojiyi dünyada herkes yapamıyor. Biz buna sahip olduk. Milli motorumuz rakip ithal, muadil motora göre hem kalkışta hem sürekli uçuş gücü, maksimum sürekli uçuş gücünde hem de acil durum kalkış. Yani motorlardan birisi arızalandığında tek motorla kaçış modunda rakip motorumuzdan 67 beygirle 120 beygir arasında daha fazla güç üretiyor. İnşallah